Öncelikle organizasyon komitesine nazik davetleri için çok teşekkür ediyorum. Tabii bu toplantının altıncısının düzenleniyor olması sürdürülebilirliğini kanıtladığının bir göstergesi. Çünkü hayatın önemli anahtar kelimelerinden bir tanesi artık sürdürülebilirlik. Ve zaten içinden geçtiğimiz zorlu pandemi koşullarında da artık Homo sapiens türünün yaşamın sürdürülebilirliğini aslında konuşuyoruz. Bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Daha önce Türkiye'nin seçkin üniversiteleri tarafından ev sahipliği yapılan Türkiye Robotbilim Konferansı'nın altıncısının İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün ev sahipliğiyle yapılıyor olmasından çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ve bu kapsamda da bu konferansın başlangıcından itibaren hamiliğini üstlenen hocalarımıza ve organizasyonun İTE ev sahipliğinde gerçekleştirilmesini sağlayan çok değerli öğretim üyelerimiz Can Dede hocamıza, Gökhan Kiper hocamıza, Kerem Altun hocamıza, Mustafa Özuysal, Tolga Ayaf, Yalın Baştanlar ve Metin Tanoğlu hocalarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Tabii daha da önemlisi aslında toplantının anlam bulmasını sağlayan katılımcılar. Çünkü katılımcılar olmazsa böylesi toplantıların pek bir anlamı ve önemi de olmuyor. Katılarak bilgi birikim ve tecrübelerini katılımcılarla paylaşarak burada bizlerle olan çok değerli konuşmacılara ve tabii ki Türkiye'nin farklı üniversitelerinden katılan çok değerli meslektaşlarımıza, genç meslektaşlarımıza da gönülden teşekkür ediyorum. Dünya aslında hepimizin bildiği hızlı bir değişim ve dönüşüm dönemini tecrübe ediniyor. İşte insanoğlu yaşamına kendini korumak ve avlanarak beslenmek üzere başlayan insanoğlu daha sonra kendinden daha güçlü hayvanları kendisi için evcilleştirerek onların enerjisinden ve gücünden faydalanan, daha sonra birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sanayi devrimi dediğimiz sanayi devrimleri ve aslında hepsinin temelinde bilgi ve bilgi temelli teknolojiler olduğunu gözlemliyoruz. Tabii bilgi üretmenin de artık bir problem olmadığı bir dönemi yaşıyoruz. Yani bundan sadece 21 yıl önce İnsan Genom Projesi 5, dünyanın en modern, en gelişmiş 5 ülkesi, yüzlerce bilim insanı, yüzlerce laboratuvarın milyarlarca dolarlık emeğiyle ortaya konmuş ve o kadar büyük bir projeydi ki projenin sonucunu Amerika Devlet Başkanı açıklamıştı ve bütün dünya da bu basın toplantısına kilitlenmişti. Sadece 21 yıl sonra bugün dünyanın herhangi bir üniversitesinde, herhangi bir genetik laboratuvarına gitseniz insan genomunun sekans analizini yapabileceğimiz bir noktaya evrilmiş durumda insanlık. 21 yıl içerisinde. Bilgi üretmede artık bir problem yok. Bilginin tasnif edilmesinde, ürettiğimiz dünya kadar bilgiden anlamlı sonuç üretmede artık çözümler üretmeye çalışıyoruz. Tabii bu beraberinde işte Endüstri 4.0'dan 5.0'a göç, toplum 5.0 dediğimiz aslında bir de insanın ötesinde tekrar bütün endüstriyel devrimlerin ötesinde tekrar insanoğlunun aslında tarihinin başlangıcındaki gibi kendi bedenine geri dönüşü var. Ve kendi bedenine geri dönüşü de işte her birimizin kafatasının içerisinde bulunan yaklaşık 2,3 kilogram ağırlığındaki bir organ. Sınırını bilmediğimiz, test edemediğimiz ve ölçemediğimiz bir organa aslında geri dönüyoruz. Yapay zeka dediğimiz dünyadan bahsediyorum. Ve bu yapay zekanın içerisinde de en önemli unsurlardan bir tanesi bilgi, teknoloji, yapay zeka, dijital dönüşüm ve tüm bunlarla beraber de robot biliminin, robotik biliminin hayatımıza getirdikleri var. İnsanoğlunun çalıştığı fabrikalarda 10 hatadan 9'u insan kaynaklıyken robotlarda bu 1 milyonda birlere kadar düşebiliyor. Yine Platon'un İdeal Devlet kitabında bir kavram vardır. İdeal devlet zengin devlettir, güçlü devlettir der. Ve ideal devlet kendi toplumunun çocuklarını, kendi milletinin çocuklarını kendisi için savaştırmaz ve kendisi için kendi toplumunun çocuklarını ölümüne yol açmaz. Kendinden daha fakir, daha ekonomik durumu kötü ülkelerin evlatlarını kendisi için savaştırır ve kendi evlatlarını da bu şekilde korur der. Bugün dünyanın geldiği nokta işte yani başka ülkelerin evlatlarını, başka ülkelerin çocuklarını kendisi için savaştırmanın ötesinde artık İngiltere'nin 2030 yılına kadar robotlardan oluşan bir tümen kurmak istediğini biliyoruz. Otonom araçları biliyoruz. Kapalı fabrika sistemlerini, karanlık fabrika sistemlerini biliyoruz. Ve tüm bunlar aslında hep daha fazlasını isteyen, hep daha fazlasını arzulayan insanoğlunun bugününe ve geleceğine her anlamda katkı sunmak amacıyla bilgi temelli teknoloji ve burada da yine robot biliminin ve robotların hayatın her anlamında önümüze çıktığını ve yaşamımızı kolaylaştırdığını biliyoruz. Artık insan gibi düşünebilen, analitik zekası olan ve yaşamın her alanında hayatımızı kolaylaştıran, yaşam ömrümüzü uzatan, yaşam kalitemizi artıran, insanoğlunun riskli olaylardan geri tutulmasını, korunmasını sağlayan ve aslında hayatın neresine bakarsanız bakın robotların yaşamımıza girdiğini biliyoruz. Tabii robotik alanını düşündüğünüz zaman da İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü YÖK ve TÜBİTAK verilerine göre söylüyorum. Türkiye'de bu alanın güçlü olduğu üniversitelerden bir tanesi. Ve zaten şu anda benimle ekranı paylaşan çok değerli hocalarımız Can Dede ve Gökhan Kiper uluslararası arenada büyük başarılara imza atmış ve bu imzayı da İYTE'de atmaya devam eden çok değerli iki bilim insanımız. Makine Mühendisliği bölümü özelinde konuşmak gerekirse bu bölümde var olan çok güçlü araştırma altyapımız, hocalarımızın araştırma ekipleri, sürekli devam eden yayınları, ödülleri, projeleri, patentleri tabii ki bizim göğsümüzü kabartan unsurlardan bir tanesi. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü 2019 yılında YÖK verilerine göre Türkiye'nin en başarılı 3. araştırma üniversitesi olma unvanını elinde bulunduruyor. Tabii aslında sadece 29 yıl gibi kısa bir geçmişe sahip bir üniversitenin Türkiye'de böylesi bir dereceyi elde etmesi tümüyle liyakat esaslı akademisyen alımlarına, akademik özgürlük ve özerkliğe dikkat edişine ve tabii ki bir yandan adalet, bir yandan da akademisyenlerimizin alabildiğine özgür bir ortamda üretimlerini sağlamamıza bağlı. Liyakatten asla ödün vermeden ve sürekli olarak en ileri düzey güçlü araştırma altyapılarını enstitümüze kazandırarak, nitelikli beyinleri İYTE'mize çekerek, hem akademisyen anlamında söylüyorum, hem de master doktor öğrencileri anlamında söylüyorum ve tabii ki lisans öğrencileri ekseninde de nitelikli beyinleri İYTE'mize çekerek burada oluşturduğumuz ekosistemde fikirlerin ürüne, ürünlerin markalaşmasına ve uluslararasılaşmasına varan ve böylece yüksek teknoloji temelli ekonomik kalkınmamızı destekleyen bir araştırma üniversitesi olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Değerli katılımcılar, çok yakın zamanda 10 Temmuz 2021 tarihinde açıklandığı üzere Silikon Vadisi'nin bir benzerini, Bilişim Vadisi'nin ikiz kardeşini İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü kampüsüne kuruyoruz. Tabii İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü kampüsümüzde şu anda var olan Teknopark İzmir'imiz son 2,5 yıl içerisinde 140 olan şirket sayısını 179'a, 906 milyon TL olan cirosunu 1 milyar 777 milyon TL'ye, 800 olan tam zamanlı Ar-Ge personel sayısını 1300'e çıkardı. 80 milyon dolar olan ihracatını ise 126 milyon dolara. Tabii Teknopark İzmir'in buradaki öğrencilerimizin gelişimine inanılmaz bir katkıları var. Aynı katkı üniversite sanayi işbirliği ekseninde hocalarımızın buradaki şirketlerle yaptığı işbirliği projelerinde ve çalışmalarında da kendini gösteriyor. Şimdi daha ulusal bir proje olan İzmir Teknoloji Üssü projemizle 10.000 tam zamanlı Ar-Ge personelinin çalıştığı, milyar dolar değer üreten, Türkiye'nin ithalat ihracat dengesini lehimize dönüştüren ve aslında başından itibaren bir hedef olarak kurguladığımız İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün uluslararası beyin göçünde güçlü bir destinasyon olmasını sağlamak gibi çok farklı eksenlerde çalışmalarımız devam ediyor. Aslında bunların her biri puzzle'ın bir parçası olup bir araya geldiğinde güçlü bir eğitim, bilim, teknoloji, inovasyon ve girişimcilik ekosistemini, iklimini yaratma hedefini taşıyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde sahip olduğumuz nitelikli akademik kadrolarımız, güçlü araştırma altyapımız ve hepsinden önemlisi İYTE kampüsünde oluşturduğumuz iklim ile, ekosistem ile Türkiye'nin, ülkemizin ve insanlığın her anlamda problemlerinin çözümüne, her anlamda kalkınmasına katkı sunacak işler yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ben bir kez daha Türkiye Robotik Bilim Konferansı'nın kurucularına ve hala hamiliğini üstlenen çok değerli meslektaşlarımıza bu toplantının 6.sının İYTE tarafından ev sahipliği yapılmasına fırsat verdikleri için gönülden teşekkür ediyorum. Aynı teşekkür bu toplantıyı İYTE'mize kazandıran ve bugüne kadar verdikleri emeklerle bu toplantının şu an itibariyle gerçekleşmesini sağlayan, kendileriyle de gurur duyduğum çok değerli meslektaşlarım Can Dede hocamız ve Gökhan Kiper hocamız ve kendilerine destek olan diğer hocalarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara bir kez daha İYTE'nin ev sahipliğinde düzenlenen bu toplantıya katılımları için teşekkür ediyor. Bu toplantının her birimiz için maksimum faydaya ve bu maksimum faydanın da maksimum işbirliklerine, beraber iş yapmaya ve somut çıktılara dönmesini diliyor. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Yusuf Hocam. Erol Hocam.
Sağ olun.
Merhabalar. Gökhan Hocam, ben devam edeyim mi?
Evet hocam, buyurun.
Pardon, ses kesildi bir ara.
Evet, bu konferans serisinin bir danışma kurulu var. ToRK Danışma Kurulu. Erol Hocam şimdi danışma kurulu adına bir konuşma yapacak.
Çok teşekkürler, merhabalar. Ben burada ToRK Danışma Kurulu adına kısa bir konuşma vermek istiyorum. Öncelikle Yusuf Hocama teşekkür ediyorum. Türkiye Robotbilim Konferansı'nın organizasyonu için Can ve Gökhan Hocalar ve onların diğer yerel organizasyon komitesine verdiği destekler için oldukça zor bir dönemdi. Bunu konferansı esasında geçen yıl yüz yüze yapmak istiyorduk ancak bu yıl online'a çekebildik ve tahmin edeceğiniz gibi çok daha farklı bir format çerçevesinde yapmaya çalıştık. Ben hem Gökhan ve Can hocalarıma hem de size üniversite olarak bu konferansa verdiğiniz destek için, güçlü destek için çok çok teşekkür ettiğimi bilmenizi isterim. Robotik konusunda ben ufak bir iki tane slide göstereceğim. Onun üzerinden hızlıca konuşmak istiyorum.
2018 yılında, ekranım geliyor herhalde. 2018 yılında biz ODTÜ'de bir robotik merkezi kurmak için Romer adına bir proje vermiştik ki bu desteklendi ve şu anda kuruldu. O sırada hazırladığımız yani yansılardan bir tanesinde böyle bir öngörü vardı. Bu öngörü diyordu ki 2017 ile 2025 yılı arasında yaklaşık 12 kat bir dünyadaki robotik pazarı artacak. <clears throat> Küresel robotik pazarı artacak ve işin ilginç tarafı bu pazarın artmasındaki büyük artışın nedeni endüstriyel robotik pazarı olmayacak. Şu anda endüstriyel robotik pazarı bu dönem içinde yaklaşık 1,5 kat artacakken tamamen farklı ve yeni robotik uygulamalarından oluşan yeni pazarlar oluşacak. Bunlar işte insansız sistemler, araçlar, insansız robotlar, tıp robotları vesaire. Dolayısıyla şu andaki robotik konusundaki temel akıllardaki soru şu: robotik devrimi gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Hız hangi hızda gerçekleşecek ve bu devrimi kim yapacak? Hangi ülkeler bu konuda başarılı olacak ve hangi alanlarda robotik daha iyi yeni başarı hikayeleri yaratacak? Büyük soru bu. Son birkaç aya baktığımız zaman esasında robotik konusundaki haberlerin oldukça enteresan olduğunu görüyoruz. Bir taraftan ben şeyden başlayayım. Geçtiğimiz haftalarda Berkshire Grey diye bir robotik otomasyon, bunlar warehouse automation dediğimiz e-ticaret sitelerindeki bütün şu an Amazon'dan belki bildiğimiz sistemin hepsini otomate eden bir sistem gerçekleştiler. Bu şirketi ben uzun süredir takip ediyorum çünkü 2013'te Carnegie Mellon'da misafir araştırmacı olarak çalışırken oradaki beni misafir eden öğretim üyeleri haftanın bir günü, o zaman tabii bunun haberi değildi, gizli olarak çalışıyorlardı, ortadan kayboluyorlardı. Şu anda baktığım zaman bu işte geçtiğimiz günlerde Nasdaq'a girdi ve 2.3 milyar dolar bir değere ulaştı. 2013'ten bugüne kadar. Bir taraftan da Avrupa Birliği'ne bakıyorsunuz. Avrupa Birliği için yapay zeka ve robotik en temel teknoloji desteklerini yönlendikleri alanlardan bir tanesi.
Aynı şekilde pazarda haber sitelerinde robot devriminin artık geldiğini, bütün dünyayı değiştireceğine dair birçok yazı var. Öte taraftan da esasında daha ilginç şeyler var. Mesela OpenAI geçtiğimiz günlerde robotik araştırma takımını kapattı. Abundant Robotics diye bir meyve toplama sistemi yapan bir şirket aynı şekilde kapandı. <clears throat> Boston Dynamics hepimiz videolarından biliyoruz ama hala bir sıcak bir patates gibi elden ele dolaşmaya devam ediyor. Dolayısıyla robotik olarak baktığımız zaman biz bunun esasında artık özür diliyorum. Robotik konusunun bir taraftan böyle çok çalkantılı bir dönemde olduğunu, hani pazarın çok açık olduğunu, ancak hangi uygulamaların pazarda başarılı olacağına dair büyük bir belirsizliğin olduğunu da görebiliyoruz. Burada Türkiye olarak neredeyiz? Türkiye esasında oldukça zayıf bir yerde. Ve biz bunu güçlendirmeye çalışıyoruz. 2018'de biz bir inceleme yapmıştık. TÜBİTAK'ın verdiği destekleri, proje desteklerinin hepsini elimizden geldiğince veri tabanlarından topladık. Ve 2018'e kadar Türkiye'de de bütün Türkiye'de yıllık desteğin 800 bin lira olduğunu görmüştük. TÜBİTAK tarafından verilen desteğin. Ve çok doğal olarak robotik gibi büyük grupların güçlü bir teknik ve fiziksel altyapıya ihtiyacı olan grupların bir arada oluşmasına destek olmadığını gördük. Bundan dolayı da biz dediğimiz gibi bu merkezin kurulumu kısmında şey yaptık. Şu anda yeni bir robotik nesli yetiştirmemiz gerekiyor Türkiye'de ve bu konferans esasında bu konudaki çekirdek bir anlamda kadroyu bir araya getiren, araştırmalarımızı birbirimize paylaştıran ve bununla ilgilenen öğrencileri bir anlamda eğitmeyi hedefleyen bir ortam haline geliyor. Şu anda 6.sını düzenliyoruz. 7 yıl olmasına rağmen şu anda dediğim gibi Yusuf Hoca'nın da söylediği gibi rüştünü ispatlamış bir konferans haline geldik. Bundan sonra daha da güçlenerek devam edeceğine inanıyorum. Ben tekrar Can ve Gökhan hocalar ve İT olarak Yusuf Hoca'ya bütün ekibe teşekkür ediyorum ve iyi bir konferans diliyorum.
Teşekkürler hocam. Yusuf hocamız çok güzel bir toplayıcı bir konuşma yaptı. Ve hakikaten İT'de de bunu görüyoruz. Bütün Türkiye'deki ve dünyadaki diğer üniversitelerde de görüyoruz. Robot bilim büyüyen, gelişen bir alan. Bu konferansı düzenlerken ToRK Danışma Kurulu'dan çok destek aldık. Özellikle Erol Hocam tek kişilik bir ordu gibi, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ve yani bu niteliğinizle sürü İHA konusunda da çok başarılı olacağınızı görebiliyoruz. Şimdi çok kısa biz konferansın etkinlikleriyle ilgili bazı bilgiler paylaşmak istiyoruz sizlerle, Can Hocam'la birlikte.
Hocam istiyorsan ekran paylaş. Bir yandan da o
Tabii hocam. Tabii.
bilgileri de görelim.
Evet, evet. Çok kısa kayıt istatistiği. Şu anda 350'ye yakın kayıt var. Bu sene TORK'ta ilk defa lisans öğrencilerine de yönelik özellikle eğitim ve yarışma etkinlikleri düzenledik. Dolayısıyla yoğun bir lisans öğrencisi katılımı var. Yoğun bir öğrenci katılımı var. O şekilde söyleyeyim. Programda çevrim içi etkinlikte normal konferansların dışında olacak şekilde bildirili bir program değil, daha interaktif olmasını ümit ettiğimiz içerikler oluşturduk. Burada davetli konuşmalarla ilgili Can Hocam siz buyurun.
Evet, bu senede daha önceki toplanması yurt dışı. Diğer üçü yine bizim kendi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız farklı ülkelerde bu çalışmalarını gerçekleştirmiş olsalar da Erdal Kayacan hocamız Danimarka'da, Tekin Meriçli hocamız Amerika'da. Aynı zamanda sektörden birilerini istemiştik. Özellikle Avrupa Birliği projeleri yapmasından dolayı Arçelik'ten Turgut Bey bizimle beraber olacak. Ve Mekanizmalar ve Makine Bilimi Uluslararası Federasyonu'nun başkanı olan ve daha önce de o federasyonun bir yayını olan Makine Bilimi ve Mekanizmalar dergisinin editörü olan Andres Kecskeméti hocamızı alacağız. Onunla İngilizce olarak bu sefer bir davetli konuşmamız gerçekleşecek ve 2 gün boyunca bugün 2 tane, yarın 2 tane olmak üzere 4 tane davetli konuşmamızı yapacağız bu sene farklılık olarak TORK içerisinde. Gökhan Hocam, çalıştaylar hakkında istiyorsan sen biraz bilgi ver.
Evet. Bir yandan sitenin kullanımıyla da ilgili bilgi vereyim. Buradan programlara girdiğiniz zaman buradaki her etkinliğin içeriğine üzerine tıklayarak erişebiliyorsunuz. Hangi Teams kanalından girmeniz gerektiğini ise bu çevrim içi platform kısmından her programın burada Teams bağlantısı var. Şimdi çalıştaylarda iki tane aslında ana çalıştayımız var. Bunlardan bir tanesi 3 çalıştay seansını birden kapsıyor. Bir diğeri ise sadece çalıştayın ikinci gün olan üçüncü seansta olacak şekilde. İlk 3 seansı kapsayan Integron'un bir çalıştayı var. Çok katılımlı. Burada çalıştay detayları ve çalıştay web sayfasına da önceden ulaşabilirsiniz. Yarın tek seans olarak yapılacak olan çalıştayda ise bir Avrupa Birliği projesinin sunumu var. Bu bir Avrupa Birliği projesi olduğu için yabancı katılımcılar da var. Bu nedenle İngilizce gerçekleştirilecek bir çalıştay. Ve eğitimlerle ilgili kısaca Can Hocam siz buyurun.
Evet. Paralel olarak eğitimlerimiz var. Eğitimler de paralel olarak gerçekleşecek. Çok güzel konular seçtik öğrencilerimiz için. Umarım onlar da beğenirler. 3 seans boyunca Kemal Hocamız uzaysal mekanizmaların kinematik analizi konusunu anlatacak. Dolayısıyla 3 seansı da bir paralel kısımda Kemal Hoca kaplamış olacak. Diğer kısımda ise her seansta, 3 seanstan bir tanesinde Ali Fuat Hocamız, Esra Hocamız ve Enver Hocamız çeşitli eğitimler verecek. Daha çok kontrol ve planlama ile ilgili olacak bu eğitimler. Ve dediğim gibi çalıştaylara paralel bir şekilde gerçekleşecek.
Şimdi diğer oturumlar biraz yeni, ToRK için yeni olan oturumlar. Doktora öğrenci sunumlarında amaç doktorasına yeni başlamış öğrencilerin hem doktor öğrencilerin birbirini tanışması, kaynaşması hem de hocalardan ve uzmanlardan geri bildirim alabilmeleri. Yani bu bir aslında doktora önerisi gibi, kısa bir doktora önerisi sunumu gibi kısa sunum ve akabinde daha uzun süre tartışma hedeflediğimiz bir etkinlik. Ve buna paralel olarak laboratuvar turu, burada da İT laboratuvarlarının tanıtımı olacak. Can Hocam, bununla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, 6 tane laboratuvarımızı burada tanıtacağız. Biz açıkçası her katıldığımız konferansta mutlaka konferansı düzenleyen kurumun laboratuvarlarını görmek isteriz. Acaba neler var, neler yapabiliriz biz de? O açıdan önemli olduğunu düşündüğümüz için biz de böyle bir şey hazırladık. Bu laboratuvar sunumları kayıt altına alınmış durumda, mevcut durumda. O kayıtlar yürütecek ama soruları cevaplayacaklar.
Evet. Son gün etkinliklerinde ise aslında bu üç etkinlik birbirine bağlı. Akademik proje sunumlarında hocaların TÜBİTAK, Avrupa Birliği vesaire kurumlardan destekli projelerine yer vereceğiz. Can Hocam, vaktimiz sona geliyor.
Evet hocam, bunları istiyorsan sonra şey yaparız, konuşuruz. Bugün olacak, üçüncü gün olacaklardan bahsedelim. Sektör panelleri olacak. Burada sektör temsilcileriyle beraber bir toplantı yapacağız. Kendilerini tanıtacaklar. Biz de sorularımızı soracağız onlara ve böyle interaktif bir seans olmasını umut ediyoruz. Daha sonra da akademi endüstri işbirliği etkinliğimiz gerçekleşecek. Artık iki taraf da birbirini tanımış olacak sabah itibariyle. Öğleden sonra da birbirlerinden randevu almalarını sağlayacağız ve bu şekilde birebir görüşmelerini sağlayacağız. Bunun için esasında bir etkinlik sayfamız var. Gökhan Hocam, istiyorsan onu hemen açıver. Oradan tekrar bir hatırlatma yapalım. Etkinlikler kısmında kayıt olabileceğiniz bir yer hala daha var. Burada kayıt olursanız bilgilerinizi iletmiş olacaksınız. Hangi konularda yetkinliğiniz olduğunu iletmiş olacaksınız. Ve şurada gördüğünüz gibi bunları gösteriyor olacağız. Kayıt formu burada. Bu kayıt formuna hem akademisyenler hem de sektör temsilcileri kaydolabilir. Mevcutta kayıtlarımız çok fazla değil. O yüzden hala daha açık. Son güne kadar kaydınız olabilirsiniz. Ve öğleden sonra seanslarında da bu temsilcilerle akademisyenlerin, sektör temsilcileriyle akademisyenlerin bir araya gelmesini umut ediyoruz. Son olarak da Gökhan Hocam, istiyorsan sen bahset kurum sunumlarından.
Evet, burada iki tane kurum sunumumuz olacak. TÜBİTAK'ta yeni robot bilimle ilgili Avrupa Birliği programları ile ilgili bir bilgilenme alacağımız bir konuşma olacak. Ve Erol Hoca ODTÜ'de yeni kurulan Robotik Araştırma Merkezi ile ilgili bir sunum yapacak.
Evet, şimdi bir iki dakikaya geç kaldık hocam galiba.
Evet.
Çünkü yer artık seanslarımız başlıyor. Bir sonraki seanslarımızda davetli konuşmacımız var. İlk önce davetli konuşmaya gideceğiz. 2 dakika geç kaldık an itibariyle. Çok teşekkür ediyorum hepinizin katılımları için. Rektör hocamız Yusuf Hocam, çok teşekkürler katılımınız için. Erol Hocam, çok teşekkür ediyoruz ToRK Danışma Kurulu adına verdiğiniz bilgiler için. Konferansa hoş geldiniz. Başlayabiliriz artık. Teams ortamından lütfen diğer seansa geçelim bu dakika itibariyle.
Hepinize güzel ve verimli bir toplantı diliyorum. İyi günler diyorum.
Çok sağ olun hocam.
Günler.